Gevezeyi yeniden yakaladım. Geveze, geveze, geveze. Sürünüyor bu geveze. Gel lan buraya. <laughs> Ya hiç kaçmıyor ya. Kedileri en çok hoşladığı kaşınmaya bölgeleri. Nasıl zevkleniyor. Heh. Şu çene altları, yanlar. Heh. Ne yapıyorsun oğlum? Heh. Pireli şey seni. Pireli. Pireli şey seni. Ah. Hadi poz ver, gidiyoruz. Hadi. Hadi gidiyoruz. Ya gel, poz ver. Hadi gel.